Hamsi 2 kilo 15. 2 kilo 15, 2 kilo. Yarım kilo, yarım kilo hamsi mi?
10 lira, 10 lira, 10 lira. 10 lira, 10 lira, 10 lira. Uyuma, tereyağı vurdu. Tulumbayı çek. Çek, çek, çek. Kampanya var, kampanya. Yağlandı, yağlandı, yağlandı. 10 lira. Geçen hafta 30 liraydı, bu hafta 10 lira. Hacı abi sen de al 10 lira.
Sen de al, sen de al. Sen
Havalar estiminde gelmez. 10 lira, 10 lira, 10 lira. Düştü, düştü. Hacı abi koş, Hacı abi 10 lira. Mübarekler düştü. Kanaya vurdu Karadeniz hamsi. Hamsi bir gün bol olur, yarın belki kıt olur yani bu. Belli olmaz ki, deniz ne geliyorsa satıyoruz.
Bugün pazarda ne?
Ya bugün 10 lira, yarın baktı 20 lira. Bunu halk da biliyor, esnaf da biliyor, balıkçı da biliyor. Yani havaların güzel olduğundan dolayı 10 lira düştü. Bir ay içtiği zaman gene 30 lira. Bol. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Balıkçılık bu. Fiyatlar hamsi kası 120-130. Yani esnaf yol bulamıyor böyle. 20 lira 30 lira para kazanmıyor. Ama ne yapacaksın? Elinizden çıkarmamız lazım. Bizim kardeşlerimiz onlar. Rekabet yapamayız biz. Müşteri oradan isterse oradan veriyoruz. Buradan isterse buradan veriyoruz. 10 liraya balık, 10 liraya balık. 10 liraya balık.
Balıklar çok ucuz ve Karadeniz balıkları geliyor. Vatandaşlarımız salyadan malyadan korkmasına gerek yok. Herkes gönül rahatlığıyla pazardan balık alabilir. Balıklarımız aşırı şekilde yoğun ve bol, bereketli. İnşallah böyle devam eder. Vatandaşlarımız
Tezgahları şenlendi, vatandaşlar doyacak.
İnşallah. Nasip de öyle gözüküyor. Şu anda balıkların çeşitleri hep ucuz. Bir palamut biraz az çıktığı için biraz yüksek. İnşallah o da bol olacak. Şu anda en çok çıkan Karadeniz hamsisi. Ucuz yani. Vatandaşımız istediği gibi gönül rahatlığında yiyebilir.
Fiyatlar şu anda uygun görünüyor, bol görünüyor fakat taze olmadığını görüyorum. Bu da pazarda olduğundan kaynaklanıyor gibi. Halin en düşük ürünlerini pazara getirmelerine ben karşıyım. Biraz kaliteyi ucuza yönlendirebilirsek halk için doğrusu budur yani. Balık yanında o tür salatalar tüketildiği için fiyatları biraz yukarı ondan çekilmiş olabilir. Yani balık çokken fiyatı düşüyorsa kıvırcık, yeşillik veya salatanın maddeleri de çok olursa onun fiyatı da düşecek demektir.
Hoş geldiniz.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Balık almadan gitme.
Ay maşallah, ver oğlum ver.
Ne hamsi geldi be, ne hamsi be. 10 lira. Kral hamsi geldi, kral. <laughs> 10 lira 10.
Balık sezonu açıldı. Kıvırcıkla soğanda fark ediyor. Mesela kıvırcık 3 lira 4 lira tane sattığımız yerde bugün 5 lira sattık. Ispanak desen aynı keza 5 liraya satılmayan ıspanak bugün 6-7 lira. Semizotu gene aynı. Semizotuna fazla bir şey değişmiyor zaten. 2 lira 3 lira sattık demedini.
Balık sezonun başlamasıyla kıvırcıklar tavan yaptı. Yani yeşillikler tavan yaptı. Yani bir an önce yetkililerin buna bir el atması lazım. Bayağı bir yüksek yani. Vatandaş hiç yani yeşillik yanına bir salata yapsa yiyemeyecek mi yani? Yani herkes birbirini şey etmeye çalışıyor yani.
Ne kadar kıvırcığın fiyatı?
Şu anda 5 lira.
Geçen hafta ne kadardı?
Geçen hafta da yani 4, 3 lira mıydı, 4 lira mıydı? Her şey pahalı. Çok pahalı.
Geçinmek zor. Fiyatlar %50 zamlı.